Sayın izleyiciler, Antakya merkeze bağlı Sofular Köyü tüm şehir yasasıyla Altınözü ilçesine bağlı bir mahalleye dönüştü. Bu mahallemizde de ilk mahalle muhtarı seçilen Hüseyin Türkmen ile röportaj yapacağız. Öncelikle hayırlı olsun Hüseyin Bey.
Teşekkür ederim.
Efendim, bu yakın köylerde yapmış olduğumuz röportajlarda halk e, bizim köyümüz e, Defne ilçesine yakın iken uzaktaki bir ilçeye bağlandı şeklinde e, halkın bir e, şikayetiyle karşılaştık. E, burada da aynı konu mevcut mu efendim?
Tabii ki halkın büyük çoğunluğu e, gerçekten e, bu konuda bayağı rahatsız. E, özellikle bayanların ilçeye gidiş gelişleri çok zor oluyor. Bundan dolayı bayağı bir sıkıntı var. E, ilerleyen tarihlerde e, Defne ilçesine bağlanmayı inşallah düşünüyoruz.
Evet. Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi Türkiye'nin en ücra köşesinde, köyünde, mahallesinde e, halkın sorunlarını muhtarlarımız vasıtasıyla e, dünyaya duyurmaya devam ediyoruz. E, bir nebze de katkımız olursa e, bunda mutlu olacağız. E, çünkü e, bu yöreyi ben daha önce gezdim e, muhabir olarak. E, Altınözü ilçesi bayağı bu köyümüze de ters geliyor. E, Defne, Defne ilçesi buraya en fazla üç buçuk dört kilometre mesafede.
Çok ters düşüyor. Daha yakın.
E, artı işte muhtarımızın anlattığı gibi e, hastaneye gittiklerinde, yani ilçeye gittiklerinde her işlerini halledip geliyorlardı. Ancak Altınözü ilçesi bu Hatay e, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ikinci en küçük ilçesi.
Evet.
Birincisi Kumlu beş bin nüfusu var. İkincisi de Altınözü altı bin nüfusu var. E, Fazla gelişmeyen bir ilçemiz.
İlçemizde.
Ancak burada Defne ilçesi yakın, artı Antakya merkez de yakın, uzak değil. Burada e, bu ilçelere halk gittiğinde bir günde işini halledip geliyordu. Ulaşım sorunu yoktu. Ekonomik olarak da düşünmek zorundayız. Burası çok yakın.
Maalesef ekonomi olarak da
E, bizi en çok da ekonomi ilgilendiriyor. Çünkü köylerde yaşayan vatandaşlarımızın maddi imkanları kısıtlı yani. Kendi yağlarıyla kavrulup gidiyorlar ama hiç bunu da kimseye de serzenişte bulunmuyorlar.
kısıtlıdır, evet.
Onları da buradan tebrik etmek istiyorum. Efendim, bu e, mahallemizin altyapısı yapılmış. Doğru mu efendim?
Yapıldı efendim. E, maalesef ama sağlıksız yapıldı. Özellikle bilhassa seçimden sonra seçim akabinde logallarımız taşmaya başladı. Daha önce yönetimin yapmış olduğu e, kanalizasyon sağlıksız oldu. Ondan dolayı da biz her geçen gün sorun yaşıyoruz. E, buna da inşallah e, çözüm arayışındayız. İnşallah artık e, yetkililerden e, bize yardımcı olmalarını istiyoruz inşallah.
Evet efendim. E, köy konağımız, muhtarlık odamız var mı efendim?
Maalesef Bugüne kadar muhtarlık odası yapılmadı. Bundan da gerçekten çok büyük şu anda acil bir ihtiyaçtır. Rahatsız oluyoruz. Çok eski, bizim köyümüzün geçmişi çok eski. Ben birçok muhtarlar gördüm köyümüzde. Muhtar tanıdım. Maalesef bugüne kadar muhtarlar bir muhtar odası yapma girişiminde bulunmadı. Ama inşallah biz bunu maalesef köye alışmış ya dilimiz artık, mahallemize artık bir muhtar odası yapacağız inşallah.
Evet, evet. İnşallah efendim. Bu muhtarımız bu mahallenin ilk muhtarı olarak da tarihe geçiyor sayın izleyiciler. Çünkü burası tüm şehir yasasıyla mahalle konumuna düştü. E, muhtarımız da çok güzel izah etti. Birçok yerde böyle e, sorunla karşılaşıyoruz. E, dört beş dönem muhtarlık yapan muhtarlar e, köylerine bir muhtarlık odası dahi yapmamışlar. Çocuk parkı var mı efendim?
Hayır efendim, çocuk parkımız da yok. Herhangi bir seyir alanımız da yok. Maalesef bütün bunlardan yoksun kaldı e, mahallemiz. E, maalesef bunlar da çok büyük bir eksiktir. Buna benzer birçok sıkıntılarımız var daha. E, maalesef parke taşı eksiklerimiz, kanalizasyon gitmeyen sokaklarımız, e, so, e, birçok e, yola, arazi yollarının açılmayan birkaç yollarımız var bizim.
Evet. Evet. Yollarımız var.
E, buradan yeni açılan çevre yoluna e, birkaç yerden bizim köyümüzden e, geçen e, yollar var. Onu da genişletmemiz lazım. Bunlar için de inşallah yetkililerden gidip talep edeceğiz. Bunlar bizim acil ihtiyaçlarımızdır. Daha birçok e, sayacaksak ihtiyaçlarımız çok var.
Evet.
E, saymakla da bitmez. Ama şu ana kadar belediye, ilçe belediye başkanına gittiğimizde e, daha şu ana kadar hiçbir hizmet alamadık. Bize alamadığımızın sebebi de büyükşehir oturmadı. Çeşitli bahaneler uyduruyorlar. E, biz, ben şahsım olarak Altınözü ilçesinden e, verim alamayacağımızı, faydalanamayacağımızı düşünüyorum. E, bunu da halkın e, çoğunluğunun görüşünü alarak Defne ilçesine bağlanmayı daha doğru buluyorum. İlerleyen tarihlerde bunun mücadelesini vereceğiz. Tabii halkın isteği doğrultusunda halk e, ne isterse halkın muhtarıyız biz.
Evet.
Halkın isteğine göre biz e, hareket edeceğiz efendim.
Hareket edeceğiz. Evet. Biz de sizin bu mücadelenizde gazete ol, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi olarak desteğimizi her zaman buradan sürdüreceğimizi belirtiyoruz. Çünkü halk bizi ilgilendiriyor. Biz halk için varız. Basın halk için var.
Kesinlikle.
Halk, halkla e, yöneticiler arasında regülatör görevi görüyor basın, biliyorsunuz. E, Halkımızın hem sevincini hem üzüntüsünü, isteklerini yukarıya, yetkililere e, duyurmak istiyoruz. Bunu da çabası içerisindeyiz. Efendim sağlık evimiz var mı?
Sağlık evimiz var.
E, görevlisi var mı efendim?
Görevlisi var ama efendim çok büyük bir vatandaştan aldığımız şikayetler. Görevli, yani aile doktorumuz, mahallemize gelen aile doktorumuz kendi istedikleri saatte geliyor, kendi istedikleri saatte gidiyorlar.
Evet.
E, vatandaş muayene olmak için sıraya giriyor, birbirleriyle kavga yapacak duruma geliyor. Bunun da en yakın zamanda ben ilçe sağlık ya da il sağlık müdürlüğüne gidip bunun da çözümünü isteyeceğim.
Evet.
Tam gün olarak burada öğleden önce ya da öğleden sonra gelip de burada alelacele muayene olmaz, sağlıklı bir muayene olmuyor. Vatandaş da bu konudan şikayetçi. Ee, çok önemli bir konuya değindiniz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bu konuyu da mutlaka ve mutlaka e, İl Sağlık Müdürlüğü'ne, İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde gidip ben talepte bulunacağım. Buna da tam gün olarak gelecekse tam gün, zaten haftada iki gün geliyor. Bari tam gün gelmesini talep edeceğim. Bu konuda vatandaş bayağı şikayetçi. Bunu da inşallah çözmeyi düşünüyoruz.
Evet sayın izleyiciler, bu köyümüz e, mahalleye dönüşse de bura e, büyük bir köydü. bin yüz yetmiş seçmeni olduğunu söyledi.
bin iki yüz kırk beş efendim.
bin iki yüz kırk beş seçmeni olduğunu söyledi muhtar arkadaşımız. Efendim kaç hane burası efendim?
beş yüz elli civarında.
beş yüz elli hane. iki bin beş yüz nüfusu vardır o zaman. Var mı efendim?
Daha fazla efendim.
Daha fazla.
üç bin.
Evet, üç bine yakın nüfusu var. Birçok ilçeden fazla nüfusu var bu köyümüzün. Çünkü biz Türkiye genelinde röportaj yaptığımız için biliyoruz. Mesela Karaman Ayrancı ilçesinin iki bin yüz nüfusu var. Efendim Karaman Başyayla ilçesinin iki bin nüfusu var. Sarıveliler'in üç bin civarında nüfusu var. Gaziantep Yavuzeli'nin dört bin beş yüz nüfusu vardı. Osmaniye Sumbas ilçesinin iki bin nüfusu var. Yani burası ilçe nüfusuna eşdeğer bir mahalle. Yani önceden köydü.
Evet.
Buradan da biz aile hekimliğinin doktorunun yirmi dört yani e, mesai saatlerinde burada bulunmasını istiyoruz.
Doğrudur efendim, kesinlikle.
Yani bu saymış olduğumuz ilçelerde devlet hastaneleri var. yirmi dört saat görev yapıyor doktorlarımız.
Tabii ki, tabii ki.
Efendim liseleri var, her şeyi var. Yani bu köyümüz e, mahalleye dönüşse de büyük bir köyümüz. Biz hizmetlerin e, vatandaşımızın e, ayağına getirilmesini istiyoruz.
Getirilmesini istiyoruz.
Evet.
Ee, vatandaşın da aile doktorumuzdan da şikayeti var. Ee, aile doktorunun da değişmesi konusunda İl Sağlık Müdürlüğümüze müracaat edeceğim. İnşallah bize daha profesör, daha bilinçli bir doktor talep edeceğiz.
Evet. Evet efendim. Köyümüzün ya mahallemizin, biz yine de köy ne kadar bir mahalle desek de sayın izleyiciler burası e, kırsal dağ e, dağın e, eteğine kurulmuş bir köyümüzdü.
Köyümüz diye alışmışız.
Mahalle oldu. Biz yine mahalle diyeceğiz ama burası köy sayın izleyiciler. Yani her tarafımız orman değil mi efendim?
Doğrudur, doğrudur efendim.
Evet. E, başka bir sorumuz var mı muhtarım?
Şimdi de bizim köyümüzün geçim kaynağı, geliri, e, özellikle çiftçilerimizin, bizim burada zeytin, yani zeytinyağı ve buğday.
Evet. Evet. Evet.
E, çiftçilerimiz bununla uğraşıyor. Ama maalesef çiftçilerimiz e, zeytinini, e, buğdayını ekerken, yani astarı yüzünden tabiri caizse bir atasözü var, pahalıya geliyor.
Evet. Evet.
Mazotun pahalı olması, yakıtın pahalı olması, e, gübrenin pahalı olması e, maliyeti bir hayli arttırıyor. Maalesef e, vatandaş gerek hayvan yetiştiriciliğinde, gerek zeytincilik, gerek buğday çiftçilerimiz gerçekten çok zor durumdalar. E, vatandaşlar bu konuda çokları e, şikayetçi. İnşallah yetkililerden de e, gerek destekleme, gerek hayvancılıkta ger- gerçekten e, her şey pahalı. E, bu konuda da yetkililerden inşallah bir yardım bekliyoruz. Bunlara bir çözüm aramalarını, bulmalarını temenni ediyoruz inşallah.
Biz gazete, gazetemizin çizgisi olarak çiftçilerimize yüzde elli indirimli mazot verilmesini istiyoruz.
Çok iyi olur, çok güzel olur.
Yani köy, yani bu köylerimizin, köy halkının çiftçilikle geçinen e, vatandaşlarımızın kalkınması için bunun gerekli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'nin Türkiye'nin her köşesinde aynı sorunla karşılaşıyoruz.
Doğrudur efendim.
E, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyorum muhtarım.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah ileriki günlerde, ileriki tarihlerde yine de görüşürüz inşallah. Tekrar yeni röportajlar yaparız inşallah.
Görüşmek üzere efendim.
Teşekkür ederim.